Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonu, Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam, Kabel Müzik ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda da yanımda çok sevdiğim değerli bir arkadaşım var. Kardeşim gibi sevdiğim, babası da çok sevdiğim bir değerli bir abimiz. Böyle yanımıza gelmişken böyle dedik yayını alalım, sözü de fazla uzatmazdan bir hoş geldin diyelim kendisine. Kendisine aleykümselam, sağ olasın.
Selamünaleyküm, hayırlı işler olsun.
Kendisine bir hoş geldin diyelim. Sohbetimize başlayalım. Evet, hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim. Şu anda Erhan e, yayında Miraç T V'desin. Artık dünyanın her yerinde izleneceksin.
Evet.
Miraç T V izliyorsun.
İzliyorum, izliyorum. Severek izliyoruz.
Evet.
Ailecek de severiz. Ee, Karadeniz'in her kanalını izliyoruz abi. Biz hani şeyimiz yok yani.
Evet.
Ayrım ayrım yapmayız.
Bir tanıyalım. Biz tanıyoruz izleyenler açısından Erhan e, kimdir, nerelidir, ne işle uğraşıyor?
Evet. E, ismim Erhan Baykan. E, Trabzonluyum.
Biraz az ses, evet.
Elhamdülillah.
Evet güzel.
E, tekstille uğraşıyorum. Tekstil işiyle ihracat yapıyoruz. E, aslen Trabzonluyum. İstanbul doğumluyum. E, Küçükköy doğumluyum ve Küçükköylüyüm. E, evliyim. Bir çocuğum var. Allah bağışlasın.
Onlara, onlara geleceğiz. Şimdi e, yayınları izliyorsun. E, Erhan, evlilik nasıl oldu?
Evet.
Severek mi, gözünü kaçarak mı? Nasıl evlendin?
Biz severek evlendik.
Sevdalık yaptınız.
Evet, biz tabii sevdalık yaptık.
Ne kadar sürdü sevdalık?
Sevdalık yapmadık.
Bir iki sene sürdü mü?
Bizim üç sene sürdü sevdalık.
Üç sene sürdü.
Tabii üç senenin ardından evlendik.
Ka- kaçma yok değil mi?
Allah çok şükür.
Öyle.
Yok yok, öyle bir şeyimiz yok olmadı.
Bak peki kayınpeder, e, damat yakışıklı mı yakışıklı, e, akıllı, işine gücüne bağlı, hemen verdi yani.
Evet. Estağfurullah. Evet, estağfurullah.
Okey dedi.
Evet, çok şey yapmadı bizi. Çok üzmedi. <laughs> Uğraştırmadı.
<laughs> Öyle değil mi?
<laughs>
Evet. E, Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Amin.
Kaç çocuk var Erhan?
Cümlemize. Bir çocuğum var, Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın.
Erkek.
Şimdi Erhan e, kimin oğluydun izleyenler açısından da?
Ben Kudret Baykan'ın oğluyum.
Kudret abi.
Ee, kendisi Sultan Gazi Zabıta Müdür Yardımcısı.
Selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz Kudret abimize. Şimdi ziyaret edeceğiz kendisini.
İnşallah.
Uğrayacağız ona bir gün. O da kendisi gelecek yanımıza.
İnşallah.
Böyle. E, kaç kardeştiniz?
İki kardeşiz biz. Bir de kız kardeşim var.
Kız, evli miydi?
Aha.
Evli.
Yok, o bekar.
Ne, neyse inşallah düğüne geliriz Allah'ın izniyle.
O bekar. İnşallah. <laughs> İnşallah.
E, kaç yaşında o?
O da yirmi altı yaşında.
Hayırlısıyla e, kısmetini e, Allah her şeyin hayırlısı.
Kısmeti. Kesinlikle. Kesinlikle.
Evlilikte bazen acele edeceksin, bazen de acele etmeyeceksin yani. Bu, bunlar bir ger- gerçek.
Evet. Tabii yerine göre. Tabii yerine göre.
Tabii evlilik bir seferdir.
Doğru.
Değil mi?
Doğru. Doğru.
Hayırlısıyla inşallah düğününde bulunuruz Allah'ın izniyle.
Kesinlikle. İnşallah. İnşallah her zaman.
Kudret e, tekstille uğraşıyorum dediniz.
Evet. Tekstille uğraşıyorum ben.
E, ne iş üzerine?
Ee, giyim ihracatıyla uğraşıyoruz. Ben ihracatla ilgileniyorum.
Evet. Nerelere ihracat yapıyorsun?
Danimarka bizim daha çok.
Çok güzel. Nerede iş yeri?
Ee, Sultan, şeyde Sultan Çiftliği'nde bu da.
Sultan Çiftliği'nde.
Hı hı.
E, e, böyle e, artık yayınlarda hep izleneceksin.
Sultan Çiftliği'ndeyiz.
Telefon numarası da verelim sakıncası yoksa. Çünkü siz de uzla, Ulaşması açısından.
Verelim. Tabii ki verelim.
Evet.
Ee, altı yüz on dokuz seksen iki kırk bizim ee, dahil şey numaramız. P B X.
Cebi
Ee, sıfır beş yüz yedi yüz yirmi yetmiş altmış bir benim cep numaramız.
o numaradan
Ee, buradan ulaşabilirler bize. Ee, her konuda yardımcı oluruz. Sevdiğimiz, saydığımız adres tabii ki.
ha, adresi belirlersin. İş yerinin ismi var mı?
Hamaratlı Tekstil.
Hamarat Tekstil çok çok güzel.
Evet.
Ee, rahatlıkla bu numaradan e, Erhan kardeşimize ulaşırsınız.
Ulaşabilirsiniz.
E, o tarz işle ilgilenen, e, o malları satan kardeşlerimiz ulaşıp e, yardımcı olur Erhan kardeşimiz.
Yardımcı oluruz sonunda.
E, Erhan e, ne yapıyorsun? E, memlekete gidiyor musun peki Erhan?
Ben eee, tabii ki gidiyorum.
Memlekete herhalde tatillere gidiyorsun.
Yani dokuz yaşımdan beri e, hiç şey yapmadan biz evimiz her şey orada, orada olmadan olmaz.
Burada doğdun ama memleket ha.
Yani oraya uğramadan, oraya ba- ayağımızı basmadan olmuyor. Oranın suyunu, havasını solumadan kesinlikle zaman geçiremeyiz yani.
Öyle, öyle. Evet. Evet. Şimdi Erhan e, çayı soğutma, çayına vur. E, abimize de çay ikram edeceğiz zaten.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Afiyet olsun. E, bu anda kamera çekimimizi kim yapıyor?
Evet, e, kameraman arkadaşımız e, Ayhan Öngüç.
İsim soy ismi? Ayhan Öngüç. Memleketi neresi?
Kendisi Ağrılı'dır.
E, evet, Ağrılı kardeşimiz, Ayhan kardeşimiz şu anda yayın çekim görüntüsünü gerçekleştiriyor.
Evet. Sevdiğim, değerli bacanağım da olur kendisi.
O zaman öyle mi?
Evet.
Ama iyi horon oynadı ya düğünde.
O oynar evet. O biraz e, asimilize olmuş gibi yani. Biraz Karadeniz'e daha çok <laughs> yatkın kendisi.
Vallahi ben ya arkadaş e, geçen değerli izleyiciler pazar cumartesiydi düğün.
Evet.
E, Erhan kardeşimizin düğününe iştirak ettik. Güzel bir düğün oldu. Genç çiftlerimize ömür boyu mutluluklar temenni ediyoruz buradan.
Aynen.
Oradaki tüm izleyenlere sevgilerimizi, selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz. Erhan vallahi folklor yani. On numara adam sabaha kadar devam yani. Salon sahibi zaten dedi sabaha kadar devam.
Oynar aynen öyle.
Yani on birde biten düğün evet.
Sürsün. Sabaha kadar sürsün. Sabaha kadar oynar hiç durmadan.
Zaten zaten Erhan derdi olan, borcu olan, harcı olan horona hiçbir sıkıntı kalmıyor değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Zaten bir hafta ondan sonra rahat geziyoruz.
Karslısı, Doğulusu, Batılısı anlıyor musun?
<laughs> Hepsi, hepsi.
Evet, hepsi onu, e, güzeldir. Karadeniz yani neşe moral çok önemli. Öyle doktora gitmen gerek yok.
Kesinlikle. Çok, her derde deva.
Evet. Zaten doktora gitmiyorsun. Bu hasta olduğu zaman hemen horon atıyor.
Oraya <laughs> ettiğimiz şifayı alıyoruz.
<laughs>
<laughs>
Erhan'cığım son olarak e, sevdiklerine ne söylemek istiyorsun? Babana, e, bütün ailene, çocuklarına, hanımına, onlar izleyecek.
Tabii ki. Yani e, hepsine saygı ve selamlarımı gönderiyorum buradan.
Güzel bir şeyler söyle ki. Evet.
E, aileme, sevdiklerime, Miraç T V izleyicilerine, e, herkese selam gönderiyorum. E, mutlu bir barış içerisinde bir dünya diliyorum. E, ülkemiz için e, en hayırlısı neyse o olsun diliyorum. E, insanlarımıza kardeşlik, barış, barış içerisinde bir e, yaşam diliyorum. Tek temennimiz bu.
Çok güzel. Ee, değerli izleyiciler, Erhan kardeşimiz güzel bir e, konuşma gerçekleştirdi. Ee, bir laf var, dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur.
Evet.
Babasıyla eski tanışırız. Ee, oğluyla tabii belki daha önce görüşmüştük ama dün de e, tanıştık. Gerçekten çok temiz, efendi, dürüst, kalbi temiz bir kardeşimizdir.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Ee, biz insanları zaten seviyoruz. Böyle baktığım zaman kişinin zaten ne olduğunu ben yüzünden anlarım, değil mi abi? Anlaşılır. O yüzden Erhan kardeşimiz de öyle. Bacanağında e, iyidir. E, iyi olmasa beraber e, zaten yollar ayrı olur.
Kesinlikle. Aynen öyle. Aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
E, e, kaç bacanak vardı?
Ben de şimdi yeni evlenenle beraber e, iki bacanak, üç bacanak oldu. Dört bacanak olduk biz.
Bu son kızdı değil mi?
Son, aha, evet.
E, son kızdı. Dört bacanak.
Dört kişiyiz şu an.
Güzel, el ele e, bar, barışık şekilde değil mi? Artık aile oluyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle. Aynen öyle.
Evet.
Hep bir aileyiz yani. Ayrılmayız.
Horonu ağrılı ama güzel horon oynuyor ha.
Öğrettik ona işte yani e,
Bir, ama birkaç kişinin ayağını sine diyor ama olsun, o kadar olsun.
e, basacak önce alışana kadar basacak, birkaç kişi çiğneyecek yani.
Tabii. <laughs> Yani Ağrılı Karadeniz horonu oynuyorsa Afrikalısı da oynar.
Bu iş böyle. <laughs> Tabii.
Değil mi abi?
<laughs> Kesinlikle.
<laughs> Erhan bu arada kemanca öğrenmek istiyor değerli izleyiciler.
Evet. Evet.
Şu anda daha bir telinde hafif bir çınlatma başlamış. Ee, Allah'ın izniyle öğrenir yani, öğrenir dediğim gibi.
İnşallah. İnşallah sayenizde.
E, çift kemancı çalarız e, öğrendiği zaman <laughs> beraber.
<laughs> İnşallah.
Erhan e, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Miraç kardeşin için de bir şey demek istiyor musun böyle son olarak?
Ee, sizi çok değerli büyümüşsünüz. Hakikaten yani bizim ülkemiz olarak, e, bizim ailemiz olarak, yaşantımızda, arkadaş çevremizde her zaman e, sizin gibi değerli sanatçılarımıza, kemençe üstadlarına bizim ihtiyacımız var. Allah başımızdan eksik etmesin. E, sizin sayenizde e, insanlarımız, gurbetteki insanlarımız yöresine daha düşkün oluyor. E, anları depreşiyor, daha çok bir bağlılık duyuyorlar. Bunu siz tattırıyorsunuz insanlara. Bu yüzden size çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. E, şahsiyet ve karakter olarak da çok sevdiğim, değer verdiğim bir insansınız.
Evet.
E, her zaman söylerim bunu. Ve çok teşekkür ederim her şey için.
Ben teşekkür ederim. Ee, zaten sevmesen gelmezsin.
Evet.
Ee, koşa koşa geldin. Allah razı olsun.
Evet, aynen. Allah razı olsun.
Her zaman başımın üstünde yerin var. Buraya gelen bizi seviyor gelir. Müşteriyi ben müşteri olarak görmüyorum.
Kesinlikle.
Bir adam iş yerime geldiği zaman bizi seviyor görüyor. Öyle değil mi abi? Biz onu o şekil, o şekil görüyoruz.
Aynen öyle. Burada başka yer mi yok? Biz illa buraya takılıyoruz yani.
Evet, Allah razı olsun. Ee, Erhan'cığım çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, işlerine başarılar, e, ailene uzun hayırlı ömürler, mutluluklar.
Tamam. İnşallah.
O küçük kızı da benim için, öp, küçük oğlanı benim için öpersin.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
<laughs> Yakışıklı. Babası gibi yakışıklı da.
Tabii ki. <laughs> Sağ olun, eksik olmayın.
Ha? <laughs> Evet, kameraya bir yakışıklı sallayalım.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederiz. Yayında çıkabilirsin.